Bir şeyi öğrenmeye hevesli, merak eden, bunun için heyecanlanan birileriyle çalışmak bize de çok iyi geldi.
Biz şu an Bitlis'teyiz. Bitlis Eren Koleji'ndeyiz. Burada 9. sınıf öğrencileri için bir Ideathon yapıyoruz.
Ideathon fikir maratonu.
Ideathon fikir maratonu demek aslında. Tekrar bakalım.
Gün gayet güzel geçiyor, gayet eğlenceli.
Çok eğlenceli geçiyor.
Çok ilham verici ve yaratıcı fikirler tartışıyoruz.
Saatin nasıl geçtiğini anlayamadım.
Biraz zorlayıcı fakat zamanın nasıl geçtiğini anlamıyoruz.
Projemize gerçekten güveniyorum çünkü mentörlerden olumlu geri dönüşler aldık.
Biz de tasarımı yaptık, yeni bir ürün ortaya çıkardık. İşte onun son gelişim aşamalarındayız şu anda.
Tasarım odaklı düşünme, sorgulama becerilerini geliştirmeleri için bir atölye temelli çalışma gerçekleştirdik.
Tam olarak projelendirmek ne demek? Bunun aşamalarıyla birlikte deneyimlediklerini görüyorum.
Deneyimleyerek insanı kendi kendine anlamlandıracağı bir metodoloji. Öğretme diye bir şey yok bu metodolojide.
Çözüm üretmek istediklerinde gidilmesi gereken yolculuğu ve süreci görmüş oldular.
Zihinsel hem de fiziksel olarak bir arada olunan bir süreç oluyor Ideathonlar.
Birlikte çalışmayı, birlikte grup olmayı öğrendiler.
Çünkü çok açıklar yeni şeyler almaya, katkıda bulunmaya, katılmaya, katılımcı olmaya.
Özellikle çok güzel bilgilendirildik. Neyi nasıl yapacağımız çok güzel gösterildi. Tek seferde de anladık ve yaptık.
Genelden özele doğru başladığımızda gerçekten o problem cümlesini bulmak daha da kolaylaşıyormuş. Bunu öğrenmiş olduk.
Grup içinde nasıl çalışacağımızı ve yeni yaratıcı fikirler nasıl oluşturacağımızı öğreniyoruz.
Bir problemi gerçekten anlamak için üzerinde bir saatlerce düşünmek gerekiyor. Yani çözüme geçmeden önce problemi gerçekten anladığımızı anlamamız gerekiyor.
Bizim göremediğimiz açılardan da görmeye başladık. Neden ve niçin sorularını kendimize yönelttiğimizde.
Günümüzün karmaşık problemlerine, problemlere muhatap olan aslında lise gençlerinin kendi gözünden çözümleri üretmeleri için buradayız.
Üç tema vardı: eğitimde teknoloji, sosyal hayat ve gençlik problemleri ve çevre ve toplum. Öğrenciler istedikleri tema üzerine yoğunlaştılar.
Sosyal temaların Fen Teknoloji, burası Fen Teknoloji Lisesi birleşip bir girişime ya da bir sivil toplum hareketine dönüşmesi tam da zaten eğitimde kıymet verdiğimiz ve olmasını istediğimiz bir şey. Bu bağlamda hani temalar çok güzel oturdu diyebilirim.
Burada Design Thinking metodolojisini de öğreniyorlar. Bundan sonra karşılaşacakları problemlere de hangi adımlarla yaklaşmaları gerektiğinden tut, işte prototiplemeye ve sunum yapmaya kadar pek çok kabiliyet kazanıyorlar.
Burada problemi yaşayan kişiyle empati kurmaya çalıştılar. Bunun için araştırmalar yaptılar, anketler, telefon görüşmeleri.
İlk aşamada bir durun, bir saniye, hani çözümü bulmuş olabilirsiniz ama o çözüm doğru çözüm mü hep birlikte bir irdeleyelim diyoruz.
Sürekli mentörlerin masaları gezerek aslında onların hazırlıklarını onların deyimiyle dağıttıkları bir süreç vardı. Bu anlamda güzel bir zihinsel ve yoğun bir süreç geçiyor öğrenciler için diyebilirim.
Bir problemin çözümüne gitmek noktasında ve dağılıp tekrar toparlanmak bence çok güzel bir tecrübe oldu onlar için.
Doğru yönergeler verildiği zaman, doğru yönlendirildiği zaman çocuklar gerçekten en iyisini yapmaya çalışıyorlar.
Tasarım odaklı düşünme metodolojisini adım adım deneyimliyorlar. Metodolojinin en heyecan verici kısmı, yani ben herhangi bir şey yargılamadan önce aslında tüm seçenekleri görmeye çalışmalıyım. Ya da bir şeyin sonucuna varmadan önce nedenlerini, kök nedenlerine inmeye çalışmalıyım.
Aynı zamanda çıktıları da çok güzel. Anlamlı bir iş yapıyoruz burada. Uzun vadeli olarak üzerine düşünebilecekleri projelere başlangıç yaptılar aslında.
Bu temada seçtiğiniz bu probleme bulduğunuz çözüm gerçekten birbirleriyle uyumlu mu? Problem çözüm uyumu var mı? Biraz oraları irdelettik onlara.
Yürü.
Zıpla. Alkış. Alkış. Yürü. Zıpla. Zıplayanları kenara alabilir miyiz? İlk sunan takımı Takım 12. Takım 10. Sonuncu takım da takım 9 çıkacak.
Güzel bir ortam var, çok kalabalık. Herkes çok çalıştı.
Heyecan epey var. 2 gündür bu sunum için çalışıyoruz grup olarak. Epey yorulduk. Şu anda sunum için bekliyoruz. Yani bayağı bir heyecanlıyız ama sahneye adım attığımızda o heyecan gidecek inşallah.
Kendimize güveniyoruz. Umarım bir ödülle geliriz.